Şimdi dün akşam tabii potaya çıkan isim kimdi? İbrahim potaya çıktı. Biz ne dedik? İbrahim potaya çıkarsa iyi olacaktır. Gideceğini düşünüyorum. Ben bunlara şunu söylüyorum. Survivor satranç gibi. Ve ben 10 hamle ilerisini görüyorum hep. İlk günden beri bunun hesaplarını yapıyorum. Bu bir yarışma sonuçta. Ahlaki bir şekilde yarışıyoruz burada. İbrahim fil. Devamlı yampiri yumpiri çapraz çapraz hareketler yapıyor. Başka bir şey bilmiyor. Fıs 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 aralardan sıvışayım. Hep sıvışmaca. Yani sıvışa sıvışa bu kadar geldi. Ama filin ömrünü de biliyoruz yani satrançta. Serkay. Serkay nedir? At. İki sayı alıyor, bir şey oluyor, gaza geliyor. İki adım atıyor. Ondan sonra kıvrak bir manevrayla tak sağa, tak sola, tak geriye. Yani hiçbir duruş gösteremedi şimdiye kadar. Damla kale. Ne yapıyor Damla hanımefendi? Devamlı sağa sola, devamlı ileri geri. Başka bildiği hiçbir şey yok. Onun da ömrü maalesef çok değil. Tabii ki benim bu oyundaki eşleşmem ne olacak? Benim bu oyunda bir eşleşmem yok. Çünkü o oyunu oynayan benim.